Merhabalar herkese. Ee, bugün fonksiyonel beslenmeyi konuşuyor olacağız. Ben fonksiyonel tıp diyetisyeni Sena Nur Erdoğan. Ee, hakkında birazcık bahsedelim. Ee, iki bin yirmi üç yılında İstanbul Medipol Üniversitesi'nde lisans eğitimimi tamamladım. Mezun olduktan sonra direkt fonksiyonel tıp diyetisyenliği eğitimini aldım ve fonksiyonel tıp, e, alanında şu anda çalışmayı devam ettiriyorum. Özellikle öğrencilik döneminde yeme bozuklukları alanında Psikodiyet Akademisi, şu anki adıyla Yeme Bozuklukları Akademisi'nde atölyelere, eğitimlere katıldım ve aynı zamanda ben de eğitimler de verdim. Aynı zamanda, e, Beşiktaş Akademi Futbol Kulübü'nde, e, stajımı tamamladım ve Erok Spor Akademisi'nde, Futbol Akademisi'nde, e, yine, e, gönüllü olarak diyetisyenlik yaptım. Bütüncül beslenme bakış açısını benimseyerek de şu anda, e, online bir şekilde devam ediyorum. E, geçen yıl, yani bir yıl boyunca da bir fonksiyonel tıp hekimiyle beraber İstanbul'da, e, danışanlara beraber baktık ve beslenme kısmındaki süreci yönettim. E, orada özellikle, e, ağrı yönetimleri, e, otoimmün hastalıklar, bağırsak hastalıkları, romatizma gibi hastalıklarda oldukça danışan gördüm. E, bunun yanında intoleranslar hakkında, e, çalışmalar sürdürdüm. Bir intolerans dediğimiz bir test, e, firması kurduk ve buradaki, e, kişilere, e, kişilerin intolerans testlerinin yorumlama kısmında görev aldım. E, hemen başlayalım. E, tabii ki öncelikle neden besleniyoruz konuşmak istedim. Çünkü biliyoruz ki beslenme bir temel ihtiyaç ama bunun yanında, e, biz birçok yerde beslenmeyi görüyoruz. Özellikle yemek üzerine toplantılar yapabiliyoruz. İşte özellikle Türk toplumunda biliyoruz ki, e, bir yere gidiliyorsa illaki bir yemek olur, bir atıştırmalık olur. Bizim için oldukça fazlası. E, bunun yanında beslendiğimiz ortam, ne yediğimiz oldukça da önemli biliyoruz ki. Yani biz huzursuz bir ortamda yemek yediğimizde vücudumuz bunu sindiremiyor bile. Bundan dolayı beslendiğim, beslenme oldukça önemli. Temel ihtiyaçtan çok daha fazlası aslında. Peki fonksiyonel tıp nedir? Fonksiyonel tıp vücut sistemleri arasındaki dengeyi ve etkileşimi vurgular. Özellikle Batı tıbbındaki işte, e, tanı koymaya yönelik değil de bir semptomları dinliyor, semptomları dinleyerek bunun altında yatan sebeplere bakıyoruz. Burada özellikle, e, ya kişinin hayat tarzı, stres faktörü, genetik faktörler, beslenmesi, kişinin yaşam tarzı ve duygusal durumuna, durumuyla beraber bütüncül bir yaklaşım ele alınıyor. Yani beslenme burada aslında en önemli noktalardan biri. Özellikle ben hani bir hekimle beraber çalışırken de kişilerde mesela, e, iyileşme görmediğimizde hani beslenmeyi yapmıyorsun o zaman şeklinde direkt hekim bunu söyledi ve gerçekten de bu doğruydu. Yani beslenme kısmı oldukça önemli. Fonksiyonel beslenmenin asıl amacı ise kişinin bağırsak florasını düzenli, düzenlemek ve vücutta ikinci beyin olarak adlandırılan bağırsakları iyileştirmek. Bağırsak son zamanlarda oldukça konuşuluyor ama, ama bence geç kalınmış bir konu. Özellikle ben mesela lisans dönemimde hani olduk bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum. Sahaya girdikten sonra, danışan kabul ettikten sonra fonksiyonel tıpla yaklaş-, Fonksiyonel tıpla tanıştıktan sonra oldukça, e, önemini anlamış oldum. Bağırsaklarımız aynı zamanda, zamanda bağışıklık sistemimizle de alakalı. Yani bağırsak sağlığı iyi olmayan birinin zaten, e, hem kronik yorgunluğu o-, olabiliyor, aynı zamanda birçok hastalık devamında gelebiliyor. Bundan dolayı bizim buradaki ilk amacımız bağırsak sağlığını iyileştirmek oluyor çoğu zaman. Peki bağırsak sağlığımız neden bu kadar önemli? Çünkü biliyoruz ki işte bağırsağın görevleri var. En temel özetleyecek olursak işte vitamin minerallerin emilim görevi, aynı zamanda beyin bağırsak aksı dediğimiz bir aks var. Buradan toksinleri k-, e, karıştırmaması gerekiyor. E, bunun yanında işte bağırsak prebiyotiğimiz, probiyotiğimiz var. Yani aslında bizim nasıl hissedeceğimize bile bağırsağımızdaki yaşayan bakteriler de, e, karar verebiliyor. O yüzden buradaki popülasyon bizim için çok önemli. Peki fonksiyon, fonksiyonel beslenme hangi durumlarda önemli? Özellikle otoimmün hastalıklar, huzursuz bağırsak, gıda intoleransları. Hem gıda intoleransları da bağırsak sağlığını bozabiliyor. Oldukça konuşuluyor zaten bu son zamanlarda yine. Gastrointestinal hastalıklar. Ee, burada özellikle kişinin mide asit seviyelerine bakıyoruz. Aynı zamanda emilim problemi var mı yok mu? İşte tuvalete çıkma alışkanlıkları, e, aynı zamanda gaytasının kıvamını bile sorguluyor oluyoruz bu süreçte. Bunun yanında anemi, işte vitamin, mineral emilim bozuklukları, emilim sorunları, demir eksikliği anemisi, bunların hepsi aslında bağırsağımızla alakalı. Yani bağırsak emilim yapamıyorsa zaten burada vitamin mineral eksiklikleri çıkabiliyor. E, bu vitamin mineral eksiklik, eksiklikleriyle beraber de hastalıklara yakalanma riskimiz artıyor veya, e, bağışıklık sistemimiz ne yapıyor? Düşebiliyor ve burada da kronik inflamasyonla karşılaşabiliyoruz. E, bundan dolayı fonksiyonel beslenme bizim için çok önemli. Mesela burada migren özellikle çok önemli. Neden? Migren işte birçok kişi aslında bu konuda tek çözüm ağrı kesici sanıyor. Aslında yanlış. Çünkü aslında migren, e, kişinin, e, histamin seviyesiyle de şiddetlenebiliyor. Yani burada bizim antihistamin ya-, beslenme uygula-, uyguladığımızda danışanda, e, bu ağrı şiddetleri azalabiliyor. Bun-, bundan dolayı bu hastalıkların alt tabanını iyi bilmeli ve buna göre maruziyetleri, beslenmeleri buna göre planlamamız gerekiyor. Ki hormonal bozukluklarda mesela şu an infertilite biliyoruz ki oldukça yaygınlaştı. Bu da yine neyle alakalı? Bağırsak sağlığımızla alakalı, vitamin minerallerle alakalı. Ondan dolayı biz bunu fonksiyonel beslenmeyle çok daha iyi yerlere getirebiliyoruz. E, sağlığımızı korumak, hastalıklardan, e, korunmak için aslında bu denge çok önemli. Yani yine burada ilk adım bağırsak bariyerinin bozulması. Yani bağırsak sağlığımız iyiyse aslında biz de bir iyi olduğumuzu söyleyebilirim. Yani bağırsak bariyerinin bozulmasıyla başlıyor ve burada bağırsak detoks yapamıyor. Bağırsak detoks yapamadığında ne yapıyor? Karaciğer de detoks yapamıyor. Çünkü ilk adım bağırsak detoksu. Ardından metilasyon. Metilasyon bizim aslında enerji sistemimiz. Yani kişilerde B vitamini eksikliklerinin, eksikliklerinde de bu olabiliyor. Değişik vitamin eksikliklerinde de yine metilasyonumuz tam çalışamayabiliyor. Burada bunu özellikle desteklememiz gerekiyor. Yine aynı zamanda ne oluyor? Bağırsak sağlığımız ve bağırsakta emilim problemi olduğunda mikrobesin dengesi de bozulmuş oluyor. Bu denge bozulduğunda da hastalıkların ortaya çıkması, e, kaçınılmaz bir durum oluyor.
Fonksiyonel beslenme özellikle sindirim sistemimize uygun olmayan besinleri tüketmek, eee, ve bağırsak duvarına zarar veriyor. Yani kişiler burada işte şu an oldukça biliyoruz bağırsak sağlığına iyi gelmeyen bazı gıdalar var. İşte süt ürünleri olabilir, bu patates olabilir. Eee, her kişiye göre de tabii ki değişebiliyor. Ama hani gluten mesela, e, bunları özellikle beslenmeden çıkartabiliyoruz. Ve bu bağırsak duvarını özellikle bu sindirim sistemine uygun olmayan besinler zarar veriyor ve geçirgen hale getirebiliyor. E, bu da ne yapıyor? Vitamin mineral eksikliklerine yol açıyor. Az önce de bahsettiğim gibi ve vücutta bir inflamasyon oluşmasını tetikliyor. Bu durumda kişiler hani bazen bunu kilo aldığını fark ederek, bazen tanı alıp gelerek, e, fark edebiliyor. Bazen de mesela biz kan tahlillerinden de bunu yakalayabiliyoruz. Onun dışında, e, bu fonksiyonel beslenmeyle beraber bağırsak duvarını sağlamlaştırıp vitamin mineral eksikliklerini de ortadan kaldırdığımızda etkili olan bir sistem haline geliyor. Peki fonksiyonel beslenme değerlendirmesi neleri içeriyor? Özellikle kişileri dinliyoruz. Kişinin yeme alışkanlıkları nasıl, hangi gıdalara yönelimi fazla? Bazen bu, e, kişilerin gıdalarla kurduğu ile-, ilişki bozuk olabiliyor. Yani kişiler işte ekmeği, e, duygusal olarak bir bağı olabiliyor. Bunu dinliyoruz aslında. Burada kişinin beslenme öyküsünü iyi almak önemli ve alışkanlıklarını öğrenmek. Bunun dışında fiziki muayene, burada işte kan basıncı, solunum hızı, nabız hızı vesaire bunlar biraz daha hekimleri ilgilendiriyor tabii. Ama beslenme kısmında mesela biz işte kişinin suratına baktığımızda demir eksikliği var mı yok mu bunu biraz daha hani danışan baka baka anlayabiliyoruz. Bunun dışında tırnak değerlendirmesi yapabiliyoruz. Ee, kişinin yine sivilce problemi varsa bunun neyle alakalı olduğunu görebiliyoruz. Mesela işte saçında şuralarında kelleşme olabiliyor. Bu insülin direnciyle alakalı olduğunu bilebiliyoruz. Bundan dolayı fiziki muayenemiz aslında önemli. Boy ve kiloyu da zaten, e, baktığımız profesyonel tartılar oluyor. Subjektif semptomlar ise gıda duyarlılığı testleri bizim oldukça işimizi kolaylaştırıyor aslında. Kişinin her, herhangi bir olumsuz semptom olup olmadığını belirlemek için de bizim için, bize fayda gösteriyor. Ee, özellikle gıda duyarlılığı testlerini bu arada ben, e, öncesinde bağırsak sağlığını düzeltip yani bir eliminasyon yapıldıktan sonra bu testi yapmanın oldukça fayda sağladığını düşünüyorum. Bunun yanında hastalara fonksiyonel yaklaşımlar, yani bu beslenme, e, yaklaşımlarını özellikle fonksiyonel tıpta ol-, oldukça kullanıyoruz. Antioksidan beslenme dediğimiz aslında antioksidan gıdaların, e, oldukça beslenmede arttırılması ve antiinflamatuar dediğimiz vücutta inflamasyonu arttıran gıdaları beslenmede azaltarak, e, uyguladığımız bir yöntem. En çok kullandığımız yöntem ise eliminasyon. Bunu zaten detaylı ele alacağım. Bunun yanında FODMAP gibi işte huzursuz bağırsakta bu yine birçok kişide var aslında. Ba-, bazı kişiler bunun hani farkında değil bu hastalık olduğunun ama işte bağırsak sağlığının bozulması, bağırsak florasının bozulması, yani kötü bakterinin artması, iyi bakterilerin azalmasıyla ortaya çıkabiliyor. FODMAP dediğimizde aslında Burada bu kötü bakterileri olabildiğince azaltmak ve iyi bakterileri oraya ekmek, öncesinde bir temizlik yapmak önemli olabiliyor. Antihistamin beslenme egzamada kullanıyoruz, alerjik kişilerde kullanabiliyoruz. Hani antihistamin beslenme bence en zoru. Çünkü burada birçok şey yok. Hani en kaliteli protein kaynağı dediğimiz yumurtayı bile bazen çıkartmak durumunda kalıyoruz. Ama antihistamin beslenmeyle işte bu nedeni bilinmeyen kaşıntılarda, işte migren hastalarında veya egzaması olan kişilerde oldukça fayda gördüğümüz bir beslenme metodu. Bunun yanında ketojenik beslenme, nörolojik hastalıklarda işte, e, oldukça kullanıyoruz. Alzheimer gibi hastalıklarda, demans gibi hastalıklarda kullanıyoruz. Tabii ki bu hani ketojenik beslenme, e, birçok kişide olumlu sonuç alabiliyoruz ama bu çok kontrollü ilerlenilmesi gerekiyor. E, bunun yanında diyabet, diyabet hastalarında da bazen kullandığımız bir yöntem olabiliyor fonksiyonel tıp yaklaşımında. Eliminasyonu ele alırsak özellikle benim en çok kullandığım yöntem eliminasyon. Neden? Kişinin bağırsak sağlığını iyileştirmek. Yani aslında bir bağırsak detoksu yapmak. Sağlıklı bireylerde de önerebiliyorum. Çünkü hiçbir hastalığı olmasa dahi bağırsak detoksunu yaptığımızda cilt parlıyor, vücut iyileşiyor, detoks mekanizmasını hızlandırmış ve desteklemiş oluyoruz. Ama özellikle nere-, nerelerde tedavi edici, e, oluyor? Huzursuz bağırsak sendromlarında, egzamalarda, cilt problemlerinde, dikkat eksikliğinde, bunun yanında Hashimoto tiroidi, hipotiroidinde, e, romatizmal hastalıklarda, e, eliminasyon kullanıyoruz. Eliminasyon nedir aslında? Belirli bir süre boyunca kişinin beslenmesinden belirli gıdaları elimine ediyoruz, yani çıkarıyoruz. Bu kişiden kişiye göre değişiyor vakti. Mesela kimisinde üç hafta, kimisinde altı hafta, kimisinde iki aydan daha fazla da kullanabiliyoruz. Ee, özellikle neler çıkıyor? İşte süt ürünleri, gluten, bakliyat. Tabii ki eliminasyonun biraz türevleri de var ama benim en çok kullandığım metot süt ürünleri, gluten, bakliyat ve lektin içeren gıdalar oluyor. Bunları çıkarttığımızda kişinin hem sindirim sistemi rahatsızlıkları gidebiliyor, aynı zamanda vücut rahatlıyor. Ee, sonrasında ne yapıyoruz? Bunları geri ekliyoruz. Ee, bu geri ekleme döneminde de kişinin neyi daha rahat sindirip daha, neyi daha ra-, neyi sindiremediğini gözlemlemiş oluyoruz ve bu kişinin aslında farkındalığını arttırıyor. Yani kişi test de yapabilir, eliminasyon da uygulayabilir ama test sonrasında zaten bir eliminasyon yine istiyoruz. Burada farklı yöntemler uygulanabiliyor. Tabii ki danışan ve diyetisyen arasında bunun kararı verilebiliyor. Ee, bu arada geri ekleme yöntemlerinden mesela bir üç gün ard arda yeme kuralı var. Bir de bir gün işte alıp üç gün gözlemleme vücudu. Ben genelde bir gün vücudu alıp üç gün gözlemleme tarafında danışanlarıma yaklaşıyorum. Peki, e, bunu da oldukça duyuyoruz. Kan parametreleri normal deniyor. Hani bazı kişiler diyor ki işte ben yorgun kalkıyorum, hiçbir enerjim yok. İşte yataktan zor kalkıyorum, enerjisiz, halsizim, mutsuzum, şişkinlik sürekli yaşıyorum. Ama kan parametre doktora gittim, bana bir şey yok, bir şeyin yok, iyisin dedi. Neden peki bu deniyor? Çünkü, e, Biraz daha tanıya yönelik bir, eee, yaklaşım var ama fonksiyonel tıp biraz daha farklı. İşte bu odaklanamama problemleri, işte B vitamini eksikliği olabilir mi? Mesela referans değerde olması bizim için yeterli olmuyor. Referans değerinin ortasının da üstünde olmasını bekliyoruz. Özellikle hangi kan parametrelerine baktırıyoruz? Mesela ferritin, kişinin demir deposu anlamına geliyor tabii bu. Bu işte Hashimoto hipotiroidi hastalarında ferritin düşüklüğü oldukça görülüyor. Neden? Bir emilim problemi var. Yani biz burada kişinin ferritin düzeyini arttırmadan kilo vermesini bekleyemeyiz. Çünkü biliyoruz ki ferritin, demir bizim için çok önemli. Kana oksijen taşıyor. Bundan dolayı işte bazen bu damar yoluyla da önerilebiliyor bir hekime başvurarak tabii ki. Bazen de beslenmesinde demir emilimini arttıran gıdalarla ilerliyoruz. Ama eliminasyon yapıyorsak kişide zaten demir emilimini azaltan gıdalar çıkmış oluyor. Yani süt ürünlerini çıkartmış oluyoruz. İşte kişilere, e, koyu yeşil yaprak sebzelere bol veriyoruz. Protein, zaten yüksek proteinli besliyoruz. Bunun dışında hemoglobin A bir C, insülin, glukozla, glukoza bakıyoruz ve burada işte kişinin insülin direnci var mı? E, kişi, kişinin acıkmaları psikolojik mi yoksa gerçekten bunun altyapısında, e, bir şeyler yanlış, ters mi gidiyor, yanlış mı gidiyor? Bunu da görmüş oluyoruz. A L T A S T bizim için yine çok önemli, karaciğer değerlerini gösteriyor. Bunların hepsine bakıyoruz. Mesela D vitamini, B on iki, folik asit, bunlar bizim için yine çok değerliler. Ama mesela B on iki çok insanlar tarafından bil-, biliniyorken folik asit çok göz ardı edilebiliyor. Aslında folik asiti eksik kişilerde biliyoruz ki makaleler depresyona meyillilik de artıyor. Yani folik asit de çok önemli. Aynı zamanda bizim vücudumuzun enerji sisteminde de yer alıyor. Bunun yanında mesela kilo alamayan kişilerde özellikle iyot değerlerine ben baktırmalarını istiyorum. İyot biliyoruz ki düşüklüğü de sıkıntı, yüksekliği de sıkıntı. O yüzden ona bakarak ilerlemek gerekiyor. Bunun yanında S R P. Aslında kronik inflamasyonu anlamak için S R P, ferritin bizim için bazen yeterli olabiliyor. Tabii ki daha farklı testler de var. Ama kişi, hani bu testlerin hepsi bir maliyet demek oluyor. Ama S R P'ye baktığımızda işte sıfır ve beş arasında olması gerekiyor mesela. İşte kişi de iki veya üç ise bir, bir şeyin yok denilebiliyor. Ama fonksiyonel tıp yaklaşımında var. Kronik inflamasyonu var. Vücudunda sürekli bir low grade inflammation dediğimiz düşük yoğunluklu, yüksek, düşük yoğunluklu sürekli olan bir inflamasyon. Yani öldürmüyor ama süründürüyor. Ee, bunu gözlemlemek de yine, e, iyi oluyor. Çünkü fark ettiğinizde eliminasyon yaklaşımıyla, e, veya vitamin mineral tedavisiyle, yani bunların hepsi bir tabii ki, e, bu kişinin semptomlarını azaltabiliyoruz. E, bunun yanında kolesterol değerleri de tabii ki bizim için önemli. E, peki fonksiyonel gıda nedir? Özellikle besleyici özellikleri olan, e, içerisinde vitamin, mineral bulunan, bazen prebiyotik, probiyotik bakımından zengin gıdalara fonksiyonel gıda da diyoruz. Tabii bunlar klinik olarak ispatlanmış gıdalar.
Ee, biliyoruz ki besinleri ter-, besin tercihimiz çok önemli. Şu anda maalesef organik tarım oldukça az ve ulaşımımız şehir hayatlarında çok zor. Biz burada ne yapacağız? Hani içerisine güvendiğimiz firmalardan veya yerel üreticilerden alacağız. Maliyet biraz burada yüksek olabiliyor. Veya ne yapacağız? İşte pestisitlerden korunmak için işte karbonatlı sularda bekletmelerini önleyeceğiz hastaların. Veya işte besin tercihleri özellikle en önemlisi zaten bizim, e, dokunmamız gereken. Kişine neler iyi geliyor, neler iyi gelmiyor bunu belirlememiz gerekiyor. Yani bu süreçte eliminasyonda bunu da hastaya kazandırmış oluruz aslında. Fonksiyonel gıda örneklerini de buraya, e, koymak istedim. Meyvelerde özellikle kırmızı meyveleri oldukça kullanıyoruz. Antioksidan değerleri yüksek. Özellikle aronya en yüksek orak değerine sahip. Bunu oldukça kullanabiliyoruz. Aronya sirkesi bile var mesela. Bu da yine bizim için rahat oluyor kullandırması. Sebzelerde brokoli, karnabahar, lahana bunlar biliyoruz ki sülforafan içeriyor ve karaciğer destekleri, yani karaciğer, e, detoksunu destekleyen gıdalar sebzelerden. Bunun yanında koyu yeşil yapraklı sebzeleri de oldukça kullandırıyoruz. Proteinlerden en önemlisi bence yumurta. Kişinin herhangi bir alerjisi yoksa. Tabii antihistamin beslenmede bazen çıkabiliyor veya bazı eliminasyon yöntemlerinde de çıkabiliyor. Yani ben üzülüyorum açıkçası yumurta, e, sindiremeyen veya yumurta iyi gelmeyen kişilerde. Çünkü yumurtanın biliyoruz içerisinde kolin var, omega üç yağ asitleri var. Vücudun en yüzde yüz emilim sağlayabildiği protein kaynağı anne sütünden sonra en iyi, önemlisi bizim için. Oldukça da kullandırıyoruz. Ee, onun dışında balık kişilerde mesela balık tüketimi nedense çok az bizim toplumumuzda. Kışın bile haftada bir olabiliyor ama bunu olabildiğince arttıracağız. Çünkü balık da rahat sindirilebilen ve omega üç değeri yüksek olan balıklar biliyoruz ki. Ama burada hani balığın ağır metal yönünden az olan balıkları tercih etmemiz gerekiyor. Burada biraz böyle sınırlandırılmış olabiliyoruz. Ama yine de alternatiflerimiz olabiliyor. Tavuklar olabildiğince organik tavuk kullandırmayı öneriyoruz. Ee, biliyoruz ki tavuklar da işte G D O bakımından, işte hormon ilaçları bakımından maalesef ki kötü bir noktada. Ondan dolayı organik tavuk veya hindi kullanmalarını öneriyoruz. İlikli kemik suları bizim en çok kullandığımız yine proteinlerden, e, oldukça bağırsak sağlığına en iyi gelen, e, içeriklerden yine. Bunun yanında kuru yemişler kullandırıyoruz. Ben mesela en çok kullandırdığım şeylerden biri de chia tohumu ve keten tohumu. Bunlar neden? Hem omega üç bakımından zengin, kolesterol seviyelerini düşürüyor. Aynı zamanda kalp hastalıklarında da iyi geliyor. Bundan dolayı bunları oldukça kullandırıyorum. Lif alımını da zenginleştiriyor. Yani kişilerin kabızlığını aslında ortadan kaldırabiliyor. Bunun dışında kabak çekirdeği, özellikle içerisinde çinko, magnezyum var. Onun dışında serotonin depo, serotonini arttıran bir içerik var. Ondan dolayı kabak çekirdeği, e, olmazsa olmazlarımızdan, aynı zamanda, e, prostat kanserini önlediğine dair çalışmalarda bulunmakta. E, baklagiller, nohut, mercimek hem bitkisel protein kaynakları hem de bunlar filizlendirilerek oldukça besin değerleri artmış oluyor ve bizim için, e, protein bakımından zengin oluyor. Bunun yanında fermente gıdalardan kefir, lahana turşusu özellikle bağırsak sağlığımızı iyileştiriyor. Tabii ki lahana turşusunda işte ben laktofermente öneriyorum. Yani sadece tuzla kurulmuş. Çünkü sirkeyle kurulmuşlarda laktofer-, lak-, E, laktofermente olmuyor. Sadece tuzla beklemiş olması gerekiyor. Bizim ihtiyacımız olan prebiyotikleri almamız için. Bunun yanında otlardan ve baharatlardan zerdeçal ve zencefil. Bunlar özellikle inflam-, anti-inflamatuar baharatlar, yani vücuttaki inflamasyonu azaltıyor. İçeceklerden yeşil çay, siyah çay, bazen de kahveden de fayda sağlayabiliyoruz ama bazı kişilerde işte demir eksikliği olan kişilerde tabii ki bunları sınırlandırabiliyoruz. Bunları sınırlandırdığımızda bile, e, kişilerde fark olabiliyor. E, peki fonksiyonel beslenmenin faydaları nelerdir? Bağışıklığı kuvvetlendirmeyi destekliyor. Çünkü bağırsak sağlığını iyileştiriyoruz. Otoimmün hastalıklarda şikayetleri azaltıyor. Gastrointestinal sistem hastalıklarının giderilmesine yardımcı oluyor. Ve vücut organlarının sağlıklı bir halde çalışmasına katkı sunuyor. Biz burada aslında kişinin, e, biyolojik sistemlerini iyileştiriyoruz ve vitamin minerallerini dolduruyoruz. Yani kilo vermeye ben hiçbir zaman odaklanmıyorum. Eğer kişi işte kilo vermeyle geliyor ama hipotiroidisi var, işte vitamin mineralleri eksik veya insülin direnci var. Benim odaklandığım nokta bu iç taraf. Yani kilosu en son geliyor. Çünkü kilo verme, sağlıklı bir kişi kilo verebiliyor. Do-, sağlıklı bir kişi yağ yakabiliyor. Sağlıklı bir vücut yağ yakabilir. Bundan dolayı bizim burada odaklanmamız nokta, e, iç taraf. Yani işte bağırsak detoksu, karaciğer detoksu, vitamin mineraller yerinde mi? Kişi mutlu mu? Stresten uzak mı? Uykusunu iyi alıyor mu? Bunlar bizim için çok önemli. Bunlar zaten, e, yoluna gittiğinde kilo yönetimini de desteklemiş oluyor böylelikle. Sağlığımızı korumak ve sağlıklı yaşamak için arttırmamız, yani arttırılması gerekenler, danışanlara önermemiz gerekenler, organik taze gıdalar. Ee, onun dışında yani her mev-, her sebzeyi, meyveyi zamanında yememiz gerekiyor aslında. Fermente gıda-, gıdalarda pancar kıvas mesela, onun dışında laktofermente turşular yine az önce söylediğim gibi. Antioksidan gıdalar, bunlar artık biliyoruz neler olduğunu. Kırmızı meyveler, işte brokoli, karnabaharlar. Onun dışında kaliteli protein kaynakları. Bunlar bizim için çok önemli. Farkındaysanız eti hani çok fazla söylemedik çünkü, e, et vücudumuz tarafından çok rahat sindirilemeyebiliyor. Ama ilikli kemik suları mesela bunun yanında daha faydası olabiliyor. Sağlıklı yağlar mesela, insanlar yağlardan çok korkuyor. Zamanında çok korkutmuşuz, e, yağlardan ama sağlıksız yağlardan korkmalılar. Sağlıklı yağlardan korkmamalılar. Sağlıklı yağlar tam tersine bizim için çok faydalı ve ihtiyacımız var. Avokado oldukça kullandırıyoruz işte. E, bunun yanında zeytinyağı, zeytin beslenmede olması gerekiyor. Bunların artması gerekiyor. Renkli tabaklar en önemlisi bu aslında. Yani kişi bir tabakta olabildiğince renk, fazla renk görmeli. Ne kadar fazla renk görürse aslında o kadar bağırsak, bağırsağımız için faydalı prebiyotikleri alıyor. Hatta yemeğe sal-, önce salatayla başlamak bile, e, daha rahat sindirmemizi sağlıyor. Aynı zamanda kan şekerimizi daha dengeli yükseltiyor. Ondan dolayı hem tabakları renklendireceğiz, dengeli bir tabak önereceğiz. İşte sağlıklı yağların olduğu, antioksidan gıdaların olduğu, işte, e, kaliteli protein kaynaklarının olduğu. Bu şekilde zaten beslenmesinde bunlar arttırıldığında olabildiğince yaşam kalitesi de artmış oluyor. Nelerden uzak durmasını söyleyeceğiz. Toksik içeriği yüksek olan besinler, işte G D O'lu ürünler, paketli gıdalar, zaten fast food'dan bahsetmiyorum bile. Ee, bunlardan olabildiğince uzak durmasını isteyeceğiz. Tahıllar maalesef şu an gluten, mısır, hani bunlar Biliyoruz ki bağırsak sağlığımıza da iyi gelmeyen, e, içerikler. Bundan dolayı biz kaliteli, daha rahat sindirebildiği şeyleri önereceğiz kişiye. İşte bu kara buğday olabilir, e, kinoa olabilir. Bunlar glutensiz tahıllara biraz daha yönelebiliriz. Fonksiyonel, e, tıpta yer verilen gıda takviyelerini de burada ele almak istedim. Özellikle neden biz, e, takviye kullandırıyoruz? Yani neden kişi takviye kullanmak zorunda mı? Şöyle, tabii ki zorunda değil ama bizim işimizi kolaylaştırıyor mu? Oldukça kolaylaştırıyor. Neden kullanıyoruz peki? Toprak eski toprak değil çünkü. Bundan dolayı yani biz vitamin minerallerimizi o toprakla karşılayamıyoruz. İşte bir toprağa birçok kez ekim yapılabiliyor. Bundan dolayı, e, bizim vitamin mineral seviyelerimiz düşüyor ve az, az kalıyor. Bir de bize yetmiyor. Bundan dolayı biz vitamin mineral takviyelerini önerebiliyoruz. İşte berberine, alfa lipoik asit, bunlar özellikle diyabette, insülin direncinde oldukça kullanıyoruz. İşte bromelin hem sindirim enzimi aynı zamanda ödem atımı destekli oldukça ku-, yine duyulan, e, içerikten. Kudret narı mesela kişinin mide yanma şikayeti var, gastriti var, reflüsü var. Kudret narı burada çok iyi geliyor. Yani bunu bilip de kullandırmamak olmaz bence. Kudret narı gerçekten kişinin semptomlarını azaltıyor ve aynı zamanda sindirimi kolaylaştırıyor. Yavaştan toparlıyorum. Aslında en önemlisi nedir? Vücudumuzu dinlemek. Yani kişiye bunu öğretmek. O zaten gerekeni söylüyor. Zaten vücutta açlık, tokluk sinyallerimizi dinlemediğimizde, işte, işte kişi doysa bile yemeye devam ettiğinde, işte mesela yoğurt tüketti ama şişkin hissediyor ama çok fazla karışık yediği için bunu fark edemiyor. Yani bizim burada yapmamız gereken kişinin farkındalığını arttırmak için bir profesyonel olarak ona bu yolculukta eşlik etmek, göstermek. Yani kişi zaten, e, bunları fark ettiğinde, bu eliminasyon gibi yöntemler kullanıldığında biraz daha farkındalığı arttırıyor ve vücudunun sesini dinlemeyi öğreniyor aslında. Bundan dolayı mesela ben işte, e, miktar belirten programlar çok kullanmam. Çünkü kişi burada benden sonra da kendi miktarını ayarlayabiliyor olması gerekiyor. Bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, bugünlük bu kadardı. Her zaman iletişime geçebilirsiniz benimle bir sorunuz olursa.